Efendim selamlar herkese. Bir önceki maçtan sonra, Ümraniye maçından sonra sizlere hani fark ne diye sormuştum. Bunun cevabını bulmamız lazım. Ligin ilk on haftasında hepinizin çok beğendiği olan rekor mu kırıyoruz acaba dediği umutla bakmasına sebep olan Fenerbahçe ile bu son dönemdeki son sekiz on haftalık Fenerbahçe'sinde ne fark var? Rakamlara baktığınız zaman bir şey çok göze çarpıyor demiştim ve şutları gole çevirme oranından bahsetmiştim. Hani ligin ilk on haftasında attığımız beş altı şuttan bir tanesini gol yapıyor iken bugün geldiğimiz noktada on on bir tane, on iki tane şut çekmemiz gerekiyor bir tane gol atmak için. Son sekiz haftanın film böyleydi. Ve Ümraniye maçında dedim ki size yirmi iki tane şut çektik. yirmi iki tane şuttan iki tane gol çıkardık Ümraniye maçında. yirmi iki şuttan sadece altı tanesi kaleyi buldu. İşte tesadüf bu ya, bazen çok güzel denk geliyor. Hemen ben onları söyledikten üç gün sonra oynanan maç ve e, bugün beş golle kazandığımız bir Kasımpaşa maçı var. beş golü atar, e, atarken yirmi iki tane gene şut çekmişiz. yirmi iki şuttan on bir tanesi kaleyi bulmuş. Yani kaleyi bulma oranında ikiye katlamışız ki direkten dönen şutlar kaleyi bulmuş sayılmıyor. Yani iki tane de direkten dönen topumuz var. Fenerbahçe'nin son vuruş kalitesinde bir artış var. Ve şimdi bu, bunun için söylüyorum size. Herkesin söylediğinin aksine, herkesin söylediğinden farklı bir şey söyleyen falan derdinde değilim. Ama yani bir süredir sizlere paniğe gerek yok, bu kadar karalar bağlamaya gerek yok. Evet, Fenerbahçe'de bazı oyuncuların form düşüşünden kaynaklı bazı sıkıntılar var. Hocanın bazı oyuncularda ısrar ettiğini, bazı oyunculara neden forma ver-, vermediğini anlayamıyorum falan. Hani ufak tefek problemler var. Belki bunların üzerine konuşalım ama şampiyonluk gitti, sezon kayboldu, mahvolduk, yandık, bitti, kül olduk gibi hava esiyor. Yani liderin yedi puan arkasındaki Beşiktaş şampiyonluk türküleri söylerken Fenerbahçe taraftarının bu sezonda gitti Allah kahretsin, hoca da çöp, işte başkan da istifa etsin falan diye yangın yapmasının manası yok. Öyle bir kötü durum yok. Henüz üç kulvarda devam eden, liderin sadece dört puan gerisinde olan bir takım var Fenerbahçe adına. Ve hani Fenerbahçe'nin oynadığı oyundan çok daha kötüsünü oynuyor Galatasaray. Pek çok maçta. Kazandığı pek çok maçı kazanmayı hak etmiyor. Böyle panik yapmanıza gerek yok diyordum size bayağı bir zamandır. Şimdi bugün de Kasımpaşa maçından sonra benzer şekilde şunu söyleyeceğim gene tersten. beş gol attık diye çok büyük bayram yaşamanın da manası yok. Çünkü aslına bakarsan hani var tabii ki ufak tefek farklılıklar, Arda'nın kattığı bir kalite var. İşte oyunda bazı anlarda yarattığımız çok güzel paslaşmalar, çok güzel e, enstantaneler var. Evet ama beş gollü galibiyetinde hani önceki haftalardaki işte ucu ucuna kazandığımız maçlardan yegane farkı bu defa vurduğumuz sokabildik. Bu defa ligin ilk on haftasındaki istatistiği yakaladık. yirmi iki şut, on bir tanesi kaleyi bulmuş. yirmi iki şuttan beş tane gol çıkarmışız. Yani neydi ilk on haftadaki, haftadaki istatistik? yüzde yirmi ile gol yapıyordu Fenerbahçe. beş şuttan bir gol çıkartıyordu. Ona döndük şimdi de. Karşımızdaki rakip de bazı şeyleri çok belirliyor. Yani Kasımpaşa çok zayıf falan manasında söylemiyorum bunu. Kasımpaşa zayıf evet ama Kasımpaşa'nın oynadığı oyun Fenerbahçe'ye çok uygun bir oyun.
Kasımpaşa maçı başlamadan önce kadroyu görünce bir tweet attım. Tweette dedim ki ya Kasımpaşa aslında takım olarak tam hücum pres yapılacak, tam rakip sahada baskı yapılacak takım. Yani buna çok uygun, hücum pres çok uygun bir rakip. Ama bizim kadromuz buna çok müsait bir kadroyla çıkmadık sanki sahaya falan diye bir tweet attım. Bunu söylemdeki amaç şu. Maçı seyrettiyseniz eğer tam olarak hani özetten takip etmeyip de maçı tam seyrettiyseniz sizin de dikkatinizi çekmiştir. Zaten Kasımpaşa'yı birkaç defa izleyen herkesin gördüğü bir şey. Yani Kasımpaşa'nın organizasyonunda sorun var. Başta Eysseric olmak üzere ayağında topu çok tutuyor Kasımpaşalılar kendi sahasından çıkarken. Ayağında topu çok tutan, evet işte deli gibi pres yapmaya çalıştılar. Ligin, maçın ilk yarısında özellikle böyle normal kapasitelerinin çok üstünde bir baskıyla oynamaya çalıştılar. Çok sert oynamaya çalıştılar. Ama birkaç tane Kasımpaşalı oyuncu kırmızı kart görmeyi hak etti belki maç içerisinde çift sarı karttan ama hakem es geçti. Ee, acayip bir baskıyla, acayip bir istekle, iştahla oynuyorlar ama bir yandan da işte top kaptırmaya çok müsait bir takım. Yani üç dört tane oyuncu sürekli ayağındaki topu kaptırıyor. Sürekli pas arası yapılacak paslar atıyor. Çünkü topu topla çok oyalıyorlar. O yüzden Fenerbahçe'ye çok uygun bir rakipti. O yüzden de zaten hani aslında hücum presi çok uygun bir kadroyla sahaya çıkmış olmamıza rağmen yakaladığımız pozisyonların çoğunluğu, dikkat edin, rakip sahada, işte ikinci bölgede ve işte bizim üçüncü bölgemizde, rakibin birinci bölgesinde kaptığımız toplarla, ani çıkışlarla oldu. Ee, o yüzden yani hani bize çok uygun bir rakiple oynadık. Ve e, bence mesela hani vay işte Jesus geriye döndü falan denecek maç yok. Ben bu maç özelinde de hocanın çıkardığı kadroyu yanlış buldum. Haddim değil, belki laf edeceksiniz. Hadi lan sen kimsin hocanın çıkardığı kadroya laf ediyorsun falan diye ama yani e, dedim ya maç öncesi attığım tweette ya bu işte Kasımpaşa hücum pres yapılacak takım, biz niye hücum prese uygun bir kadroyla çıkmadık diye. Şimdi aynı kadroda işte ne bileyim Arao'nun önündeki üçlü bence hiçbir maçta İrfan, Zayt ve Arda şeklinde dizilmez, dizilememeli. Zaten İrfan'ın şu haliyle sahada olmaması gerekiyor ama hani özellikle hücum pres yapabileceğim bir maçta hem İrfan'ın hem Arda'nın aralarında da Zayt'la sahada olması hücum pres yapmaya tamamen imkansız hale getiren bir durum. Şimdi bunu anlamakta zorlanmıştım ki zaten İrfan sağ olsun hani işte maçtaki oyuncuların bakmadım istatistiklerine falan filan fırsatım olmadı ama puan veriyorlar ya oyuncuların performanslarına çeşitli kriterlere göre. Tahmin ediyorum ki çok doğal olarak dört tane gol attığı için maçın geri kalanında ne yaptığının hiç önemi yok ki gayet iyi oynadı, çok istekli oynadı, rakip defansı çok yıprattı. Valencia'ya işte on puanı yapıştırmışlardır. dokuz nokta sekiz, on falan. Valencia'dan sonra en çok puanı tahmin ediyorum ki Batshuayi almıştır. Bence hani attığı gole çok sevindim çünkü muazzam bir oyun oynadı. Golü, gol atmayı çok hak etmişti bence. E, sonrasında Arda Güler'i yazmak lazım. Hani goller bir yana maçın adamı Arda mı değil mi tartışmak lazım. Çünkü bütün oyunun karakterini değiştiriyor Arda. İrfan'la aynı sayıda topa değdiler çok büyük ihtimalle. Ama İrfan'ın yaptığı hiçbir anahtar pas, işte tehlike yaratan pas yok, hiçbir işte rakip defansı açan pas yokken Arda tek başına beş altı tane pozisyon yarattı ki bunun dışında da mesela yani e, Bazı pozisyonlarda topu alıp basıp tutup hani bir saniye fazla beklemesi, bir saniye az beklemesiyle falan arkadaşlarını e, uygun pozisyona sokuyor. Pas almayı, pas almaya müsait pozisyona sokuyor. Oyun görüşü muazzam. Hep şey hissediyorum ben Arda ile alakalı olarak, sanki sahanın içerisinde kendi baktığı kısmı değil de sahaya tepeden, televizyondan veya işte PlayStation oynarken benim gördüğüm gibi bütün sahayı görüyormuş gibi oynuyor adam. Yani her tarafında gözü var gibi oynuyor. Sürekli etrafını tarıyor çünkü. Ve işte Valencia, Batshuayi ardından Arda'ya vermişlerdir en yüksek puanı. Ama sonrasında dördüncü oyuncu olarak ihtimal ki Arao en yüksek puanı alan adam olmuştur. Sonrasında diğer oyuncular, kötü oynayan oyuncu bence çok da fazla yoktu. Ama en düşük puanı adım gibi eminim ki Altay'ı bir kenara koyalım çünkü Altay'a top gelmedi neredeyse. Ama takımda en düşük puanı bütün puanların istatistiklerinde eminim ki İrfan Can'a vermişlerdir. Şu haliyle niye oynuyor yu anlamadığım bir durumda. Yani illaki bir pozitif bir etkisi var. İdmanlarda bir şey gösteriyor. Bir işte takım üzerinde bir abilik etkisi var. Belki, bilemiyorum İrfan'la alakalı ne bekleniyor şu anda ama beni bir ara sezon içerisinde, hani sezonun başında İrfan'dan olmaz demiştim. Sezon içerisinde böyle birkaç maçlık performansıyla bana ya dur bakayım oluyor galiba, ben yanıldım galiba dedirtti. Şu anda işte geçen maçtan sonra da konuştuk. Takımın geri kalanının muazzam oynadığı bir senaryo içerisinde, takımın geri kalanının acayip mücadele ettiği bir senaryo içerisinde İrfan Can da arada iki üç tane güzel bir şey yapsın, uzaktan şut çeksin falan diye ancak sahada duruyor. Yoksa hani takımı yönetiyor olması lazım. Takımın sahadaki generali olması lazım İrfan'ın. Onun için sahaya sokuyoruz bu adamı. Ama bundan çok uzak. Hiçbir faydası yoktu. Ve Mesut Özil varken bunu yaşamıştık İrfan'la alakalı olarak. Sahanın, sahada oyunun lideri Mesut mu İrfan mı belli olmadığından birbirlerinin ayağına dolanıyorlardı. Rollerde, yani hoca muhtemelen rol veriyor bu adamlara demiştim geçen sene de. Ama saha içerisinde bu adamlar oyun karakteri olarak birbirleriyle çakışıyorlar. İkisi de birbirinin oyununu bozuyor demiştim. Şimdi benzer bir durumu Arda sahadayken görüyoruz. Çünkü Arda sahadayken takımın geri kalanı da bunu bilinçli veya bilinçsiz olarak kabullenmiş durumda. Oyun lideri Arda. Arda bunu bir alıyor. Yani saha içerisinde sürekli inisiyatif alarak, sürekli kendini boşa atıp, sürekli top isteyip, el kol yaparak, kendi top istemese sağ solu işaret ederek bak oraya at, buraya at falan diyerek böyle hani takımı yönetiyor adam. Ama sahada İrfan da aynı görevle sahada. Ve bu ikisi birbiriyle çakışıyorlar. Ve Arda sahadayken İrfan iyice kayboluyor. İrfan muhtemelen Arda'nın daha iyi oynamasını da engelliyor belki. Çünkü geçen sene Mesut'la İrfan özelinde bunu görmüştük. Birbirleriyle çakışıyorlardı. Birinden birinin olması lazım diyordum ben size hep. Şimdi özetle bugün sahaya çıkan kadroya baktığımda mesela hani Crespo'nun olmayışı tamam, dinlenmesi lazım. Dedim ki sahaya çıktıktan sonra da hani Crespo keşke hiç girmeseydi oyuna. İşte kart da gördü zaten, cezalı oldu. Önümüzdeki haftada yok. Hani Crespo'nun bir dinlenmesi lazım. Bu arada bir mental olarak da fiziksel olarak da bir düşüşte. Atilla ile alakalı bunu defalarca söyledim, yazdım. Bakın Atilla sezonun başından beri üç bin dakika süre aldı. Bak Türkiye'de böyle başka bir oyuncu daha yok.
Ligde, kupada, Avrupa'da, milli takımda falan her maçta ilk on bir bu adam. Her maçta ilk on bir oynadı. Yani Galatasaray'da hiçbir oyuncu Atilla'nın yarısı kadar dahi top oynamadı bu, bugün bu sezon. Şimdi bu, bu hani ya genç adam, güçlü kuvvetli adam çıksın oynasın falan diye çözülecek bir durum değil. Yani bu fizik, kondisyon işi, ayrıca mental yorgunluk, hani bir, bir bilimsel bir olay bu. Bu adamın bu kadar, bu adamın bu kadar çok yüklenilmesi hata. Atilla'da dinlendirilmesi lazım bence. Ama bunun dışında hani sahada dinlendirilmesi gereken isimler falan filan dışında benim maç öncesinde kafamda kurduğum kadro birebir bu. İrfan hariç. Yani şu kadroda Kasımpaşa'yla da oynuyorsak eğer İrfan yerine Rossi'nin oynaması lazım. Ki hücum prese katkısı olsun diye. Diego Rossi'nin hücum prese acayip bir katkısı var. Veya, veya hiç olmadı Emre'yi oraya koyarsın. Emre'nin rakip defansı yıpratıyor olmasından, Emre'nin enerjisinden, Emre'nin çok koşan halinden faydalanırsın. Ama İrfan'ın bu maçta sana sağlayacağı fayda yok maalesef ve korktuğum oldu. Yani sahaya çıkan kadroya baktığımda İrfan gözüme çok batmıştı. Maç içerisinde zaten devre arasına girerken de söyledim. İkinci devreye ne olur hiçbir şey yapmaya gerek yok. Hani Kasımpaşa var gücüyle oynuyor. Bu maç çözülecek. Bu maç Fenerbahçe'de çok belli. Kasımpaşa'nın bir şey yapacak hali yok. bir sıfır öndelerken bile bu çok belliydi. Ee, tek yapılacak değişiklik İrfan'ı çıkartıp oraya işte Diego Rossi'yi almak bu maç özelinde. Ne, netekim yani aslına bakarsanız işte bir, bir tartışma koptu. Bunun farkı ne, kural hatası falan diyor. Ona da geleceğim ama o tartışmalar falandan bağımsız, hakemden bağımsız Fenerbahçe olması gerektiği bir çok, çok rahat bir galibiyet aldı. Daha da rahat olması gerekiyordu. Yani bu sezon başında oynadığımız rakip sahada basan, e, rakibin ayağından topu çıkarmasına engel olan bir Fenerbahçe oyunuyla sahada olsaydık, öyle ona uygun bir kadroyla sahada olsaydık, güçlü kuvvetli formda bir Crespo ilk on birde olsa idi mesela. E, çok daha rahat bir galibiyet alırdık. Muhtemelen ilk devreden dört golü bulurduk. Kasımpaşa darmadağın olurdu. Rekora da gidebilirdi olay. Şimdi hakem ve penaltı konusuna gelince penaltının penaltı olup olmadığıyla alakalı bir tartışma yok zannediyorum. Penaltının e, Valencia attı, direkten döndü, tamamladı. Kendisi tamamlayamaz. O Valencia'nın attığı golün iptal olmasıyla alakalı bir tartışma da yok zannediyorum. Neden tekrarlandığıyla alakalı tartışma var. Çünkü kural kitapçığından bir şey cımbızlıyorlar. Gördüğüm kadarıyla işte kaleci kurtarmadı ki, kaleci kurtarmadıysa tekrarlanmaz deniyor. Ama aynı kural kitapçığı diyor ki kaleci kurtarmasa da kalecinin ileriye çıkışı, santrforu, vuruşu yapanı, penaltı vuruşunu yapan hücum oyuncusunu etkilediyse eğer, şimdi görüntüyü aç bak, adam iki metre çıkmış. Şimdi bu noktada her kuralda olduğu gibi maalesef futboldaki en büyük sıkıntımız belki de özellikle Türkiye üzerinde bu. El kuralında da böyle oluyor ya, bazı faullerde falan da hep aynı şey. Son adam kuralında bile bazen aynı şey var. İşte offside kuralında var. Yani engelledi mi, engelledi mi? İşte görüşünü etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Rakip oyuncu etkiliyor mu, etkilemiyor mu falan. Hani yorum, hakemin yorumuna bırakıyorlar. Şimdi buradan bir kural hatası çıkar mı? Çıkmaz. Sen dersin ki ya canım ne, ne var yani Bat, şey, Valencia'yı etkiliyor diye bir şey yok burada. Söz konusu değil Valencia'yı etkilemek diyebilirsin. Ben de dedim ki yani Valencia belki Sola vuracaktı ama işte kalecinin iki metre ileriye çıktığını görünce son anda fikir değişti, sağa vurdu. O yüzden düzgün vuramadı da top direkten döndü. Etkilemediğini iddia edemezsin diyebilirim. Bu yorum. Hakem böyle yorum yaptı. Çok net belli ki o penaltı kaçsaydı da tekrarlanmasaydı da Fenerbahçe o maçı kazanacaktı. O tartışmaya girmiyorum bile. Zaten maçın çok daha başı, sonrasında maçın nereye gittiğini hep beraber gördük. Ama hani buradan bir kural hatası, böyle işte gene daha önce de yaptıkları gibi hani kalecinin arkasındaki oyuncu offside'ı bozmaz falan diye saçmalamışlar diye bir süre Sivas maçı sonrasında. V A R kayıtları falan ortaya çıktı artık iyice ayyuka çıkana kadar olay böyle gerizekalıca konuşan tipler vardı. Kaynağından kural uyduranlar vardı. Aynı şekilde kaynaklarından kural uydurmaya çalışıyorlar. Hiç kulak asmanın manası yok. Yani penaltının tekrarlanması. Hakem tekrarlamasaydı bir şey diyebilir miydik? Diyemezdik muhtemelen. Ama tekrarladı, onlar da bir şey diyemezler. Çünkü kural kitapçığında bunun yeri var. Kitapta yeri var. Tribünde yeni transferimiz vardı. Şimdi yeni transferle alakalı olarak bugün takıma da baktığımda bende şu hayal oldu. Özellikle de İrfan'ın formsuzluğuyla birlikte. Ben Jayden'ı sol beke koyarım. Dörtlü oynuyorsak eğer gene. Üçlü oynuyorsak da gene sol kanat beki yaparım Jayden'ı. Ki yani son haftalarda dörtlü oynarken dörtlünün önünde Ara ile evet Ara geliyor geliyor üçlü yapıyor bizi falan ama hani üçlü mü dörtlü mü tartışmalarında ne kadar saçmaladığınızın farkına varmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Fenerbahçe dörtlüyle daha iyi oynuyor, üçlüye daha oynuyor muhabbeti de biraz bu son haftalardaki memnuniyetsizliğe belki hani ya al işte dörtlü oynuyoruz. Haftalarda dörtlü oynuyor Fenerbahçe. Yani neyse, laftan lafa daldan dala atlıyorum. Solda Lincoln'u bugünkü kadroyu düşün. Bugünkü kadroda Lincoln'un yerine Jayden'ı yaz. Jayden yani çok hızlı bir oyuncu. Geriye çok hızlı dönebilen bir oyuncu. Geriye çok hızlı dönebilme özelliğiyle Fenerbahçe'nin hani defansı ileriye kurduğumuzda sıkıntı yaşıyoruz ya. Jayden kademeye girip o stoperleri de o anlamda rahatlatabilecek bir oyuncu. Gördüğüm kadarıyla. Umarım o uyumu sağlar defans hattıyla birlikte ve o desteği verir. Şimdi Jayden o desteği verebiliyorsa eğer bize, ikili stoperin önünde Ara, önünde de bugün hani İrfan, Zayt ve Arda oynadık ya. İrfan'ı kenara koy. İrfan biraz bir dinlensin. İrfan kendine gelsin abi. Lincoln bugünkü kadroda Jayden Lincoln'un yerine oynasa, Lincoln de İrfan'ın yerine oynasa mesela Fenerbahçe bambaşka bir yere evrilebilirdi. Çünkü Lincoln de hani belki bir türlü beklenen katkı yapmadı. Bir, pek çoğunuz hayal kırıklığı falan ama topa hakimiyetiyle, ayaklarının, bileklerinin hakimiyeti ve oyun görüşüyle, pas becerisiyle bence İrfan'ın yapamadığı pek çok şey yapabilecek durumda olan bir adam ve zaman zaman bunu gösteriyor. Zaman zaman bugünkü maçta bile, o, bile o gördük. Arda ile tık tık paslaşıp böyle bir oyunu açabiliyor falan. Hani e, ben Lincoln'un İrfan'ın yerinde çok çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Arda bence muhakkak oynamalı. Bunu hep konuşuyoruz zaten. En azından her maç bir elli altmış dakika oynamalı bugün olduğu gibi. Ama onun dışında da İrfan'dan önce Crespo mu, Zayt mı, işte e, Lincoln mü, Diego Rossi mi? Hani bunlar arasından maça göre bir rotasyon belirlememiz lazım. Jayden bu konuda hocanın elini çok rahatlatacak bence. Crespo'nun da hızlı bir şekilde, formda bir şekilde dönmesi lazım. Adana Demirspor maçı kafalarda sıkıntı yaratabilir biraz. Bugün dedim size hani Kasımpaşa'ya beş gol atmamız Kasımpaşa ile alakalı bir şey. Yani bugüne kadar panik yapmanızın gereği yok diyordum. Bugün de bayram yapmanızın gereği yok diyorum Kasımpaşa. Çünkü buna müsait bir takım. Adana Demirspor Fenerbahçe'ye sıkıntı çıkartabilecek bir takım. Şimdi Adana Demirspor maçında Jayden bence ilk on birde oynayacak. Samet'i alır almaz iki gün sonra ilk on birde oynatan Jesus, Jayden'da bir sakatlığı sıkıntısı yoksa fiziksel olarak oynatır. Ve Jayden'ın hızlı geri dönüşleri bence çok çok önemli olacak o maç özelinde. Şimdi bak biz ilk maçı itibariyle Jayden'a aşık olabiliriz taraftar olarak. Ve bir anda maçı aa bir geldi abi işte aradığımız sol bek bak işte ne kadar işe yaradı falan diyebiliriz. Çünkü tam geriye hızlı dönülmesi, geriye hızlı koşulması gereken maç Adana Demirspor maçı. Umuyorum bu şekilde olur. Çünkü tam tersi olması da mümkün. Yani daha ilk maçından biz çok hızlı atağa kalkan bir Adana Demirspor'un karşısına atacağız Jayden'ı ve çok büyük sorumluluk vereceğiz benim gördüğüm kadarıyla. Ee, sıkıntı yaşayıp ulan bu muymuş diye kötü bir başlangıç yapma ihtimali de var maalesef. Lafı daha fazla uzatmayayım efendim. Çok söyleyecek bir şeyim yok maçla alakalı. Güzel bir galibiyet. Çok hani işin güzelliklerinden bahsetmek lazım. Atılan ikinci gol Fenerbahçe'nin bu sezon attığı en güzel gol olabilir. Belki ligde atılan en güzel bir iki golden bir tanesi olabilir. Çok yakışıklı bir gol attık. Orada Arda'nın vur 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 diye bağıran böyle o taraftar falan e, kulak asmayıp, taraftar berbat bu arada. Ayrıca bir uzun video çekeceğim taraftarla alakalı ama tutuyorum kendimi. Taraftar falan sallamayıp tutması, orada bir ekstradan bekletip e, Ferdi'nin boşa kaçmasını sağlaması, Ferdi'ye attığı mükemmel pas, Ferdi'nin orada bir çekip e, yaptığı harika asist, Valencia'nın yatıp sağ ayağının içiyle çok güzel kapatışı, şahane bir gol attık. Bunun dışında işte gene Arda'nın üst direkten dönen Valencia'nın tamamladığı üçüncü gol müydü o? Ya o, o vuruşu düşünecek, düşünse yapabilecek hiçbir oyuncu yok Türkiye Ligi'nde an itibariyle. Çok Alex de Souza vari bir hareket. Muazzam bir iş. Muazzam bir beyin. Yani adamın oyun görüşü. Yani ayağı bileği daha yetenekli oyuncular vardır illaki. Ama Arda'nın düşündüğü gibi düşünebilen adam yok şu anda Fenerbahçe'de, Türkiye Ligi'nde de. Bence e, bu güzelliklerin üzerinde daha çok durmamız lazım. Hem taraftar olarak hem de futbolu yorumlayan insanların medyada bunu daha çok yapıyor olması lazım. Bugün futbolda çok güzel şeyler vardı sahada. Bunların hepsinde de sahnede Arda Güler var idi. Umuyorum daha çok görürüz. Umuyorum daha çok e, güzellikler seyrettirir bize Arda Güler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize saygılar, selamlar efendim.